Okladın sinemi yaram derindir, okladın sinemi yaram derindir. Gel baba halimi gel de gör benim, dikiş tutmaz artık yaram çoğumuş oy. Çektirmen acınla gel de vur beni, çektirmen acınla gel de vur beni oy, oy oy, babam oy. Bu yara senindir yavru da senin, bu yara senindir yavru da senin. Bıktırdın sözünle bu tatlı canım, kessen bile babam akmaz ki kanım oy. Gül benzim solmuştur gel de sor beni, gül benzim solmuştur gel de sor beni oy, oy oy, babam oy. Ağlan anam ağla yavruna ağlay, ağlan anam ağla yavruna ağlay. Çok acı dertteyim bir şeyler söyle, ölsün diye bana bedduan eyle oy. Yaşayan ölüyüm gel de sor beni, yaşayan ölüyüm gel de sor beni oy, oy oy, babam oy. Gülabin perişan çıkılmaz dertte, Gülabin perişan çıkılmaz dertte. Haram oldun artık yaşamam yurtta, açıkta kalmışım üstümü örtmen oy. Kefenimen olsun gel de sar beni, kefenimen olsun gel de sar beni oy, oy oy, babam oy.